Herkese merhaba, gruba tekrardan hoş geldiniz. Egzersizlere başlamadan önce mutlaka ısınma egzersizleri uyguluyoruz. Şimdi birlikte yapacağımız ısınma egzersizlerini her egzersizden önce mutlaka uyguluyoruz. Isınma egzersizlerini benimle birlikte video süresi boyunca uygulayabilirsiniz. Ayaklarımı hafif araladım, elim belime aldım, gövdem dik, bakışlarım karşıda. Başımı geri yatırdım, burnumdan nefes alıyorum. Başımı öne yatırırken ağzımdan verdim nefes. Omuzlar dik, yatır başını geride, al nefes, önde ver nefes. Yavaş ve kontrollü yatır başını geride, al nefes, önde ver nefes. Tekrar yatır başını geride, al nefes, önde ver nefes. Omuzlarını sıkıştırma. Son 3. Yatır başını geride, al nefes. Önde ver nefes. 2 ve son. Şimdi başımı geri yatırdım. Burada kaldım. Çift el çeneden ittirdim. Omuzları sıkıştırmadan boyun kaslarını açtım. Nefesi burnumdan alıyorum. Ağzımdan veriyorum. Kaldım burada, bekliyorum. 5, 4, 3, 2 ve son. Aynı şekilde ayak parmak uçlarına bakıyorum. Şimdi çift el başımın arkasından bastırdım, omuzları sıkıştırmadan. Burada kaldım, bekliyorum. 5, 4, 3, 2 ve son. Elimi tekrar belime aldım. Omuzları sıkıştırmadan başımı yana yatırdım. Nefes verdim, ortada alıyorum. Diğer tarafta tekrar verdim nefes. Baş düz, iyice yatır. Ortada tekrar düzleştir. Nefes al, diğer tarafta ver nefes. Omuzlarını kendine çekme, omuzlar serbest. Başını yana yatır. Nefes ver, ortada al. Diğer tarafta tekrar yavaş ve kontrollü devam. Şimdi başımı yatırdığım yerde kaldım. Çapraz kolumla çektim. Boyun kaslarımı gerdirdim. Kaldım burada, bekliyorum. 5, 4, nefes burnundan al, ağzından ver. 3, 2 ve son. Aynı pozisyonda başımı diğer tarafa yatırdım. Elimi değiştirdim. Çektim, boyun kaslarımı açtım. Kaldım, bekliyorum. 5, 4, 3, 2 Ve son. Elimi tekrar belimde, başımı geri yatırdım. Geride yarım daire çiziyorum. Çevirirken yanına nefes verdim. Ortada aldım. Diğer yanda tekrar. Şöyle düşünün. Saçınızdan biri tutup arkaya doğru çekiyormuş gibi iyice yatırın. Yarım daire çizin, omuzları sıkıştırmadan ortada nefes alın. Yanlarda verin nefes. Yavaş ve kontrollü. Devam. Şimdi aynı şekilde önde yarım daire çiziyorum. Çevirirken yanına nefes verdim. Ortada alıyorum. Diğer tarafta tekrar omuzları sıkıştırmadan yanda nefes ver. Ortada al. Diğer tarafta tekrar ver nefes. Yavaş ve kontrollü devam. Kollarımı serbest bıraktım. Gövdenin yanına aldım. Omuzları çekebildiğim kadar yukarı çektim. Kulak memesine yaklaştırdım. Nefes verirken serbest bırakıyorum. Dik dur, çek omuzlarını yukarı. Ver nefes, serbest bırak. Nefes al. Çek. Ver nefes. Dik dur. İyice omuzlarını çek. Ver nefes. Yavaş ve kontrollü çek. Şimdi çektiğin son noktada kal, bekle. 5, 4, 3, 2 ve son hareket bırakmadan omuzları sırta doğru çevir. Çevirirken geride ver nefes. Yavaş ve kontrollü. 5, çevir, 4, yavaş, 3, nefesini tutma, baş düz, 2 ve son. Şimdi ayaklarımı daha geniş açtım. Sol elimi belime aldım. Sağ kolumla yana uzandım. Nefes verdim. Ortada nefes aldım. Sol kolumla sağa uzandım. Nefes verdim. Ortada aldım nefes. Uzan. Uzanırken kalçayı ters yöne ittir. Ver nefes. Ortada al. Diğer tarafta tekrar ver nefes. İyice uzan. Ver nefes. Devam. Son 4. Uzan. 3. Ortada nefes al. Uzan, nefes ver. 2 ve son. Şimdi ayaklarımı birleştirdim. Dizler gergin. Yavaşça gövdemi öne doğru yuvarladım. Bele yüklenmeden başı serbest bıraktım. Çene göğüse yaklaştı. Kolları serbest bıraktım. Dizleri bükmeden küçük küçük esniyorum. Beline yüklenme, dizini bükme. Mümkün olduğu kadar küçük küçük esne. Yere dokunmak zorunda değilsiniz. Bacağınızın arkasındaki gerginliği hissedin. Yavaş yavaş esnemeye devam edin. Nefes alışverişinizi ihmal etmeyin. Küçük küçük esne. Esnerken ver nefes. Devam. 5, 4, 3, 2 ve son. Açılırken de tekrar omurgayı yuvarlayarak yavaşça kontrollü açılıyorum. Şimdi ayaklarımı açabildiğim son noktaya kadar açtım. Parmak uçlarımı dışa doğru çevirdim. Tekrar gövdemi yavaşça öne doğru yuvarladım, yuvarladım, yuvarladım. Bele yüklenmeden yine çeneyi göğüse yaklaştırdım. Şimdi geri doğru esniyorum. Geri doğru esnerken küçük küçük verdim nefes. Esne, beline yüklenme, başını serbest bırak. Küçük küçük esne, nefesi burnundan al, ağzından ver. 5, 4, 3, 2 ve son. Tekrar yavaşça omurgayı yuvarlayarak tam doğruluyorum. Son olarak vücudu biraz daha ısıtmak için olduğum yerde küçük küçük koşuyorum. Nefesi burnumdan aldım, ağzımdan veriyorum. Parmak ucu. Nefes alışverişini ihmal etmeden bu hareketi yaparken ayağınızda mutlaka ve mutlaka spor ayakkabı olsun. Önce 30 saniye bu şekilde yavaş tempoyla koşuyorum. Nefesi burnumdan aldım, ağzımdan veriyorum. 30 saniyeden sonra topuğu biraz kalçaya çekiyorum. Topuğu kalçaya çekerek 1 dakika daha koşmaya devam ediyoruz.